Girmekten korktuğun mağara, aradığın hazineyi barındırır. Eğer kurduğun hayattan memnunsan, içinde huzur varsa, kendine ait hissediyorsan hiçbir sorun yok. Konfor alanı senin nihai yaşam alanın bile olabilir. Kimse herkes gibi büyümek zorunda değil. Kimse her gün sınırlarını zorlamak zorunda değil. Fakat eğer salonda uzanırken bir projeyi aylardır sadece düşünüyorsan ve harekete geçemiyorsan, eğer iş yerinde mutsuzken asıl yapmayı sevdiğin şeye cesaret edemiyorsan, eğer hayatında farklı bir yol mümkün olduğunu hissediyor ama eve yine aynı yoldan yürüyorsan, o zaman belki o konfor bir koruma değil, bir kaçış olabilir. Bahaneler çoğaldıkça bahanelerin sesi senin sesini bastırır ve zamanla içinden gelen o küçük dürtü bile ertelemenin altında boğulur. Çünkü bazı insanlar için konfor alanı bir liman değil, bir duraklama halidir. Bitmeyen bir hazırlık evresi.